Merhaba, merhaba sevgili arkadaşlarım, merhaba. Biz Düşler Dünyası olarak burada can cana, kan kana çok güzel bir aileyiz. Elimizden geldiği kadar lütfen birbirimizi incitmeyelim, birbirimizi daha çok sevelim, birbirimize daha böyle saygılı olalım. Ve ben ilk defa, yanlış anlamayın, diğer arkadaşlarım da anlamasın, ben yine arkada izliyorum. İlk defa bugün çok güzel, sessiz, sedasız, herkese saygılı bir toplum olduk. Bu her geçen gün biraz daha bizi olgunlaştırıyor tahminime göre. Yaşımız ne olursa olsun. Ben 68 yaşındayım ama biz genciz ya, biz ruhumuz genç. Onun için ben bir gözüm şu anda görmüyor, sol gözüm, sağ gözümde %35.
Kör gözüne kurban olayım.
Evet, sağ olasın babam benim. Zaten siz benim gözümsünüz, kulağımsınız, elimsiniz, ruhumsunuz. Ben sizden çok memnunum. Allah da sizden memnun olsun. Ben sizi çok seviyorum ya arkadaşlarım ya. Gerçekten diyorum yani böyle her geçen gün olgunlaşan, daha da verimli hale getirilen, özellikle de Başkanım İsmail Bey'in ve yönetim kurulu arkadaşlarımın ve arkasında koca bir dev Hilmiye Hanım'ın oluşu bugünlere bizi getirdi. Hakikaten diyorum, yani gerçekten diyorum. Biz çok güzel bir aile olduk. Çok güzel bir aile. Aman ki aman nazar değmesin, bu aileyi bozmayalım. Evet. Hepinizi seviyorum. Hepinizi. Gözlerim açılırsa şiir de okuyacağım size. Şarkı da okuyacağım.
Şimdi şiir.